Hepiniz O Ses'e hoş geldiniz. Murat Boz geliyor efendim.
Çözülmez kolay kolay.
Ebru Gündeş geliyor efendim. Meryem Uzerli geliyor. Alkışlarla Acun Ilıcalı geliyor.
Yıllarca jürileri seyrettim. Bugün jürilik nasıl yapılır onu göstermeye geliyorum.
Jürilik neymiş? Sana göstereceğiz Acun.
Murat Boz'un kovulduğu dakikalarda.
Yıkıldım artık ben, sevemem yeniden. Başıma gelenler. Çalkala hadi adamım, dehrine durumuna göre çalkala. Ne yana baksam aynı yüzler, ne yeni ne de yenileri.
Tiyatroda seyircilerle bir karakterin arkasından saklıyoruz ya. Şimdi burada saklayamayız. Ben de saklamaya çalışıyorum bir iki saattir de.
Meryem, bu senin saklamış halin mi?
Şaka yaptım. Ben saklamam bir şeyde özel hayatımda. Berbat durum o zaten. Ben neler yaşıyorum sen bir bilsen.
Buluruz izini bilirsin.
Beni en iyi siz anlarsınız. Bir abiniz olarak onlara yıllarca imrenmiş, bugün ilk defa jürilik yaptığı bu yerde sizin kariyerinizdeki yükseliş gibi bir yükseliş yaşamak istiyorum.
Acun abi ilk defa görsem seni yemin ederim inanırdım biliyor musun?
İnci geliyor alkışlar.
Göbek atalım ya. Abi azıcık göbek atalım ya.
So let's get in the car, take a shot in the dark, let me take you wherever.
Birinci olmak istiyoruz arkadaşlar. Çoluğum çocuğum var. Lütfen.
Benim henüz çocuğum yok. O yüzden birinci olmam lazım. O motivasyonla daha iyi çocuk yapacağıma inanıyorum.
Rüzgar esti üstüme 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 o. Bıraktığın gibi buradayım, yalnız değilsin canındayım.
Benim için hem üzücü, bu şarkının olduğu albümde beyin kanaması geçirmiştim ve bu şarkıyı hiçbir zaman söylemedim.
Bıraktığın gibi buradayım.
O Ses Türkiye Yılbaşı Özel Pazar akşamı TV8'de.